Merhaba arkadaşlar. Şu anda burada karavanımız geldi. Bizim şöyle depomuzda malzemesi X kabinin malzeme verdik. Öncelikle şurada karavanımızda zaten daha önce de bahsettiğim şekilde bütün self otobanda kullanıyoruz. Daha sonra aba kullanıyoruz. Sonra izoton keçe. Sonra izoton keçenin üzerine tekrar aba kullanılıyor. Çok güzel bir performans alınıyor. Çok da sağlıklı ve güvenli bir yalıtım malzemesi. Şimdi asıl konumuz burada alba değil arkadaşlar. Bizim burada konumuz tavan lambiri işlemi arkadaşlar. Genellikle lambiri çok tercih edilmiyor. Yani ahşap çok güzel gözükmüyor. O yüzden biz de üzerine şöyle çıtalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çıtalarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların aralarında şu şekilde tavanlara monte ediyorlar. Daha sonra üzerine e, lent aralarını düşünüyor arkadaşlar. Altında bir akustik keçemiz var. Hem ısı hem ses yalıtımı izofalt keçemiz var arkadaşlar. Şu keçemizi kullanıyorlar. Daha sonra üzerine de e, bu e, vermiş olduğumuz çıtalar e, 2.80 uzunluğunda olan çıtaları tavana güzel bir şekilde monte ediyorlar. Daha sonra da hiçbir şekilde bir sıkıntı olmuyor. Şimdi buradaki çıtalarla birlikte kullanılan akustik keçeyi arkalarına zımba yapıp daha sonra tavana istediği şekilde monte edilebilir. Değil mi abi? Yani çok güzel bir malzeme ve kaliteli bu şekilde kullanılabilir. Üzerine çiçalarını koyduğunuz zaman rengarenk istediğiniz olan bir renkleri var. Beyaz renk var ee, abimiz. Bu yeşil renkten antik yeşil dediğimiz bu renginden şey yaptı. Ayrıca bu ürünler şöyle antibahtiyer yüzeyi var arkadaşlar kir falan tütmüyor. Ayrıca böyle darbelere falan da dayanıklı. Herhangi hiçbir şekilde deforme falan olmuyor arkadaşlar buraları vesay falan. Kaplaması özellikle kaliteli ve Avrupa'da gelen bir ka kaplama. Bu şekilde içinde azıcık bir ovalık var arkadaşlar çok az bir şekilde. O da bir şık görüntülü yapıyor arkadaşlar. 14 milim karanlıkta. 30 milim, 31 milim genişlikte olan bir ürün. 2.80 de uzunluğunda olan bir ürün. Bu ürünü aldığınız zaman arkadaşlar çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Tavanınızda veya duvarlarınızda. Ben de keseceğim işte. Evet. Şimdi alt kısmında arkadaşlar şöyle gösterelim. Şurada katmanlar görünüyor zaten. Önce aba yapılmış. Isı ve şey, ısı, ısı gelen sıcak ve soğuk yansımasını kesmek için. Sonra üzerine izoton keçe. Sonra üzerine Tekrar aba kullanmış, sonra abim üzerine bir tane ABO. kavak koymuş. Bu kavak 10 milim mi? 8 10 milim. 10 milim bir kavak kullanmış arkadaşlar. Altında da izoton keçi görünüyor zaten. Sonra arar aranda da şöyle paketli e, folyo bandı çekmiş hem yırtılmaması için hem ısı kaça evet kal, kalmaması için kullanılmış. Zaten bir tümsel. Ha bu arada çift taraflı bantlar da kullanmış arkadaşlar burada. Şu şekilde ben çift taraflı bandını İtreşim göstereyim. Titreşim bantları da var. Evet titreşim bandı da var. Şunun üzerine şöyle koyup bunu kaldırdığınızda zaten evet tekrar üzerine istediğin malzemeyi kolaylıkla yapıştırabilir ve gösterilebilir. Çok güzel bir şey oluyor. Gerçekten çok kaliteli olmuş. Ellerine sağlık abi. Bir şey değil.